Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Edgar ile Brawl Stars oynayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu videomuza 15 like mı desem, 20 mi desem şaşırdım arkadaşlar. Umarım. Arkadaşlar, ben burada oynayacağım Edgar ile. Demiyoruz. Eksi de gitmiyor. Şanslıyız. Bu arada arkadaşlar, böyle devam gelmesini istiyorsanız videolara like'sınız, abone olacaksınız. Arkadaşlar gidelim ya. Arkadaşlar, bu arada şunu öldürmeye çalışacağım. Ama ya. Arkadaşlar, ben bilekten öldürdüm kendimi, şu mobilini şey yapayım. Şurada kalsın arkadaşlar. Bu arada bu videomuza arkadaşlar <clears throat> 20 like gelirse sevinirim. Hepinizi yorumlarınızda bekliyorum. Yorumlar kapalı olabilir. Yorumlarınızı da bekliyorum. 20 like gelirse sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı tabii bekliyorum. Bu arada arkadaşlar, siz fikrinizi yazın bugün. Ve Brawl Stars çekeceğiz arkadaşlar bugün. Hemen şöyle vuralım vuralım vuralım. Arkadaşlar, bu arada bir dakika olmuş daha videomuz. Bu videoyu bilmiyorum kaç dakika olacak. Arkadaşlar, bu arada hastaneye gittim. Çok kötü durumdayım. Lütfen geçmiş olsun derseniz yazarsanız sevinirim. Karnım ağrıyor. O yüzden başım da dönüyor. Başım da ağrıyor. Arkadaşlar, bu videoya 20 like gelirse sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şuradaki öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Öleceğim öleceğim, olamaz olamaz olamaz. Öldürdü beni arkadaşlar. Bu arada yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şöyle. Bu video 15 like yok, 20 like gelirse sevinirim. Hemen şöyle devam edelim. Videoyu durdurdum 2 dakikalığına. Oo, bura nereye? Hemen devam edelim şöyle. Hop bam bam bam. Oo, ortaya gidersek iyi olur çünkü bu Edgar alacak onların hepsini, alamadan izin vermedik ona ve aldık onu tekrardan. Oba, beni nasıl aldın o? Arkadaşlar, bu arada bu videomuza güzel bir like gelirse sevinirim. Hemen şöyle bir daha girelim. Uzun olmayabilir, bilmiyorum. 20 like patlatırsanız olsak mı? Kendim başka bir hop Allah. Hadi gel gel. Vuruyor, vuruyor. Olamaz be. Gebertemedim arkadaşlar ya. Arkadaşlar, bu videomuza güzel bir like gelirse sevinirim. Şöyle bu arkadaşlar Edgar ile oynayacağız. Yeni karakterimiz geldi. Siz de bilirsiniz. Çok güzel bir karakterimiz. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Bu videomuza Arkadaşlar şöyle dönelim, bakın çok güzel, 1000 can, bazen 5000 can falan gidiyor. 5000 mi ya? Bakın arkadaşlar, şimdi böyle sıktığınızda falan böyle onları patlatıyorsunuz. Buna alın, böyle onlara vurun. Böyle vurabiliyorsunuz yani arkadaşlar. Orada 3 dakika oldu hala videomuzda arkadaşlar. Şöyle buna da vuruyoruz. Bu arada arkadaşlarımız alabiliyor mu? Arkadaşlarımız alabiliyormuş ama diğer takım arkadaşları bilmiyorum alabiliyor insanları. Bugün Edgar ile oynadığımız arkadaşlar. Şunları öldürelim bir. Çok güzel bir karakter arkadaşlar. Hemen şöyle bunları gebertin. Bu arada arkadaşlar bu video kısa olabilir. Bilmiyorum. Büyük ihtimalle olacak kısa. Ama bakın arkadaşlar, şunu öldürün. Ya size hasar veriyor ama böyle durduk yere değil. Onun yanına gidiyorsanız veriyor tabi. Bunu Rico gibi kullanabilirsiniz. Bakın Rico'da böyle şeyler vardı. Arkadaşlar burada videomuzu böyle başlıyor çekemiyorum. Bakın böyle arkadaşlar. Şöyle çekin. Enerjiniz hiç bitmiyor sanırım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. 20 like gelirse sevinirim bu videomuza. Haydi arkadaşlar, Allah'a emanet. Görüşürüz size. Evde kalın, hayatta kalın arkadaşlar ve bay bay.